Atiyi karanlık görerek azmi bırakmak, alçak bir ölüm varsa eminim budur ancak. Dünyada inanmam hani görsem de gözümle, imanı olan kimse gebermez bu ölümle. Ey dipdiri meyyit, iki el bir baş içindir. Davransana, eller de senin, baş da senindir. His yok, hareket yok, acı yok, leş mi kesildin? Hayret veriyorsun bana, sen böyle değildin. Kurtulmaya azmin neye bilmem ki süreksiz. Kendin mi senin, yoksa ümidin mi yüreksiz? Atiyi karanlık görüvermekle apıştın. Esbabı elinden atarak yese yapıştın. Karşında ziya yoksa sağından ya solundan, tek bir ışık olsun buluver, kalma yolundan. Alemde ziya kalmasa halk etmelisin, halk. Ey elleri böğründe yatan şaşkın adam, kalk. Herkes gibi dünyada henüz hakkı hayatın varken hani herkes gibi azminde sebatın. Yes öyle bataktır ki düşersen boğulursun. Ümide sımsıkı sarıl, seyret ne olursun. Azmiyle, ümidiyle yaşar hep yaşayanlar. Meyus olanın ruhunu, vicdanını bağlar. Lanetleme bir ukdeyi hatır ki çözülmez. En korkulu cani gibi ye'sin yüzü gülmez. Madam ki alçaklığı bir ye's ile sirkin, madam ki ondan daha mel'un, daha çirkin. Bir seyyiye yoktur sana ey unsur iman. Nevmid olarak rahmeti mev'udu hüdadan. Hüsrana rıza verme, çalış, azmi bırakma. Kendin yanacaksan bile evladını yakma. Evler tünek olmuş, ötüyor bir sürü baykuş. Seslerde vatan tehlikedeymiş, batıyormuş. Lakin hani milyonları örten şu yığından, tek kol da demiyor bir tarafından. Sahipsiz olan memleketin batması haktır. Sen sahip olursan bu vatan batmayacaktır. Feryadı bırak, kendine gel çünkü zaman dar. Uğraş ki telafi edecek bunca zarar var. Feryat ile kurtulması memul ise haykır. Yok yok, hele azmindeki zincirleri bir kır. İş bitti, sebatın sonu yoktur deme, yılma. Ey milleti merhume, sakın yese kapılma.